Evet, WEAZEL News'ten merhaba. Los Santos'un şu an başkan adayımız Sebastiano Romano ile birlikteyiz. Merhabalar başkanım.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şimdilik adayım. Teşekkür ederim, sağ olun. Sizleri sormalı.
İyiyim, ben de teşekkür ederim. Başkanım dedim ama çok güçlü ilerliyorsunuz yani emin adımlarla. O yüzden öyle dedim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Öncelikle kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Tabii ismim Sebastiano Romano. İş dünyasında ve toplumsal hayatta edindiğim tecrübeyi şimdi Los Santos halkı için kullanmak istiyorum.
Anladım. Peki neden aday oldunuz? Sizi diğer adaylardan ayıran en büyük özellik nedir?
Aday olmamın temel nedeni şehrimizin gerçek potansiyeline ulaşmasını sağlamak ve halkımıza hak ettiği hizmeti sunmaktır. Beni diğer adaylardan ayıran en büyük özellik ise sadece vaat etmekle kalmayıp bu vaatleri uygulamaya dökecek planlara ve bağlantılara sahip olmamdır.
Peki vaatleriniz nelerdir acaba?
Tabii, bunları sıralayayım. Vaatlerim arasında şehrimizde iş geliştirme alanları oluşturarak girişimciliği ve istihdamı arttırmak, düzenli festivaller ve kültürel etkinlikler düzenleyerek Los Santos'u kültür ve sanatın merkezi haline getirmek, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza sosyal yardım projeleri sunarak kimseyi yalnız bırakmamak, şehrin güvenliğini arttırmak için daha etkin bir emniyet teşkilatı kurmak ve sokaklarımızı herkes için güvenli hale getirmek, turizm potansiyelimizi arttırmak ve uluslararası bağlantılarımı kullanarak Los Santos'u bir cazibe merkezi haline getirmek, İş yeri sahiplerine düşük faizli kredi imkanları sunmak ve küçük işletmeleri desteklemek. Vergi düzenlemeleri ile yatırımcıların ve girişimcilerin önünü açmak yer alıyor. Tüm bu projeler Los Santos'u sadece bugünün değil, geleceğin şehri yapmak için tasarlandı. Değişim emirle değil, vizyonla olur felsefesiyle yola çıkmış bulunmaktayız.
Bize bu kadar detaylı anlattığınız için teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel vaatleriniz var.
Teşekkürler.
Peki partinizin ismi nereden geliyor? Bize kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii. Partimizin adı Vizyon Partisi. Çünkü biz günü kurtarmaya değil, geleceği inşa etmeye geliyoruz. Değişim sadece sözle değil, vizyonla, planla ve inançla olur. İşte biz bu inançla yola çıktık.
Çok güzel, teşekkür ederiz. Hemen bir soru daha soruyorum. Seçilmeniz halinde ilk hangi adım atmayı planlıyorsunuz acaba?
İlk olarak güvenliği güçlendirecek reformları hayata geçireceğiz. Vergi düzenlemeleri olsun, iş dünyası için yatırım ve girişim teşvik paketleri çıkaracağız.
Evet. Şöyle de bir sorum var. Öncelikle çözüm bekleyen sorunlar nelerdir acaba? Onları da bize anlatabilir misiniz? Ne gibi düşünceleriniz var?
Tabii ki de. Önceliğimiz Los Santos'u güvenli, dinamik ve herkes için yaşanabilir bir şehir haline getirmek olacaktır.
Teşekkür ederim.
Seçilirseniz vatandaşlarımıza karşı tutumunuz nasıl olacak? Sizlere kolay bir ulaşım sağlayabilecekler mi acaba?
Tabii ki de halka kapalı bir yönetim olmayacak. Belediyede şeffaflık esas olacak. Düzenli halk buluşmaları yapacağız ve dijital sistemler üzerinden vatandaşların kolayca taleplerini iletebileceği projeler için çalışacağız.
Güzel, teşekkür ederiz. Peki bir kriz anında doğal afet, ekonomik çöküş, siyasi gerilim ve buna benzer nasıl bir liderlik sergilemeyi planlıyorsunuz?
Kriz anında en büyük önceliğim hızlı karar almak ve halkı doğru bilgilendirmek olacak. Soğukkanlı çözüm odaklı ve koordineli bir liderlik anlayışıyla hareket edeceğim. Panik değil, planla ilerleyeceğiz.
Teşekkür ederiz. Eğer ki seçilirseniz önümüzdeki yıllarda şehri nasıl bir noktada görmek istiyorsunuz?
5 yıl içinde Los Santos'u daha güvenli, ekonomik olarak büyümüş ve kültürel olarak zenginleşmiş bir şehir haline getirmeyi hedefliyorum. Dünya çapında adından söz ettiren bir Los Santos için çalışacağım.
Güzel. Peki biraz da şu anki konumuzdan bahsedelim. Varlıklı bir aileden geliyorsunuz. Bu sizin başkanlığınızı etkileyecek mi? Kendi ailenizi kayırmayacağınızın güvencesini bize sağlayabilir misiniz?
Evet, güçlü bir aile geçmişim var, doğrudur. Ancak benim için öncelik Los Santos halkıdır. Görevim süresince hiçbir ayrıcalık tanımayacağım. Yönetimimde liyakat esas olacak. Aile değil, halkı önceleyeceğim. Bunun sözünü veriyorum.
Teşekkür ederiz. Peki son olarak Los Santos halkına bir mesajınız var mıydı?
Tabii ki de son olarak şunları söylemek isterim halkıma. Bu şehir emekle ve umutla büyüdü. Şimdi onu hak ettiği yere taşıma zamanı. Söz veriyorum, Los Santos'u sadece yönetmeye değil, birlikte yükseltmeye geliyorum. Değişim emirle değil, vizyonla olur. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. WEAZEL NEWS olarak bizi ağırladığınız için gerçekten teşekkür ederiz. Sizlerle röportaj yapabilmek bizim için çok bir sevinçtir. Başka bir şey yoksa bugünlük bu kadar bitirelim.
Tabii ki de.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Keselim.